Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretü Şems, Şems suresi. Mekkiyetun Mekki'dir. Ve hiye hamse aşrate ayeten, on beş ayettir. Surede bazı kozmik ve önemli varlıklara yemin edilmiş. Aynı şekilde aynı zamanda insanın tabiatında iyilik ve kötülük eğilimlerinin bulunduğuna bulunduğu ifade edilmiştir. Bu eğilimleri iyi kullanmayan, yerli yerli kullanmayanların helak edildiği ifade edilmiştir. Ve şemsi ve duhâhe, güneşe yeminler olsun. Başka ve duhâhe. Evet, güneşe ve onun aydınlığına yeminler olsun. Vel kameri, aya yeminler olsun. İze telâhe, onu takip ettiğinde, onu izlediğinde. Telâhe demek hemen onun peşinden ortaya çıkan anlamındadır. Malum güneş gittiği zaman peşinden ay geliyor. Ay da e, her ayın belirli gününde ne ne yapıyor? Ayan beyan ortaya çıkıyor. Her ayın on beşinde e, ay ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Evet. Onu izlediğinde aya yeminler olsun. Neyi izlediğinde? Güneşi izlediğinde, güneşi takip ettiğinde aya yeminler olsun. وَالنَّهَارِ وَالنَّهَارِ gündüze yeminler olsun. İzâ cellâhe İzâ cellâhe ortaya çıkardığında, güneşi ortaya çıkardığında gündüze yeminler olsun. Malum gündüzleyin güneş ortaya çıkmaktadır. Velleyli, geceye yeminler olsun. İzâ yagşâhe, yani geceyi bürüdüğünde, geceyi içine aldığında gece, evet, ona yeminler olsun. Gece yeminler olsun. Malum gece olduğu zaman güneş artık ortalıktan kayıp ortalıkta kayboluyor, kayboluyor. Gece ne yapıyor? Onu içine alıyor. Ve semai ve me benâhe, gökyüzüne ve onu inşa edene, onu bina edene ki yüce Allah'tır. Ona da yeminler olsun. Vel ardi ve ma tahâhe. Vel ardi, yere yeminler olsun. Ve ma tahâhe, onu döşeyene. Taha demek yayıp döşeye, döşemek. Yani onu yayıp döşe, döşeyene yeminler olsun. Ve nefsin, nefse yeminler olsun. Başka ve me sevvâhe, onu düzenleye, onu düzenleyene. Yüce Allah buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsu mâ garrake bi rabbikel kerim ellezî halakake fesevvâke. Nefsi yaratmış, canlıları yaratmış ve onları güzel, mükemmel bir şekilde düzenlemiş.
فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Ona kötülüğü ve takvasını ilham edene de yeminler olsun. Fucurahe kötülük demek, isyankarlık demek, Allah'ın hoşlanmadığı davranışlar demek. Takva ise Allah'a karşı gelmekten sakınmak, yani güzel davranışlarda bulunmak, kötü davranışlardan uzak durmak. İşte nefse kötülüğü ve iyiliği ilham edene yeminler olsun. Bu ayetten açık bir şekilde insanın tabiatında hem kötülüğe hem de iyiliğe yönelik bir meylin bulunduğu açık bir şekilde ifade edilmiştir. İnsanın tabiatında hem iyiliğe hem de kötülüğe yönelik bir eğilimin bulunduğu ifade edilmiştir bu ayeti kerimede. Evet, insanın tabiatında hem potansiyel olarak hem kötülüğe hem de iyiliğe bir meyil var. Ancak bunları bunlardan birini benimsemek insanın elinde olan bir şeydir. İnsana Yüce Allah irade vermiş, akıl vermiş, hakkı batılı göstermiş. Ha, dolayısıyla e, insan iradesini haktan yana kullanırsa ne olur? O takva yönünü takip eder. Batıl yönden, batıl yöne doğru kullanırsa o zaman o fucur dediğimiz kötülüğe doğru e, ne ol, ne yapmış olur? O eğilimi takip etmiş olur. Yeminler olsun ki kad eflehe, kurtulmuştur. Men zekkâhe, onu arındıran. Zekke demek arındırmak demek. Zekatın kelime anlamı da arınmak, temizlemek anlamındadır. Nefsini kirden, yani manevi kirden, günahlardan arınan kurtulmuştur. Ve kad khâbe, ve muhakkak ki kaybetmiştir. Ziyana uğramıştır. Habe demek kaybetmek anlamındadır. Men dessâhe, onu örten, neyle? Kötülükle, isyanla, haramla nefsini örten kaybetmiştir. Evet, desse demek örtmek demek, gömmek demek. Yani nefsini ne yapan? Kirleten kimse de, yani kötülüklerle gömüp gömüp onu kirleten kişi de kaybetmiştir. Kezzebet femudu bitagvâhe. Kezzebet yalanladı. Femudu Semud kavmi bitagvâhe azgınlığı sebebiyle yalanladı. Kimi yalanladı? Hazreti Salih'i yalanladı. Kendilerine peygamber olarak gönderilen Hazreti Salih'i yalanladı.
İzin ba'ase eşkâhe, izin ba'ase eşkâha. Hani birden İnba'ase ortaya çıktı, öne atıldı. Kim? Eşkâhe. O kavmin en bedbahtı. En bedbaht olan, en şaki olan, en kötü olan insan, o kavmin en kötüsü olan insan öne atladı. İnba'se demek hızlı bir şekilde öne atılmak demektir. Evet, en şaki, en bedbaht insan ortaya atıldığın için o Hazreti Salih'in devesini kesmek için malum Allah onları deveyle sınadı. Mucize olarak Hazreti Salih'ten deve talep ettiler. Eğer sen peygambersen bu kayadan bir deve çıksın dediler. Hazreti Salih de inanmaları için Allah'tan bu bir, bu talebi e, dile getirdi ve kayadan bir deve Allah yarattı. Deve zamanla bir gün onlar hani sırayla bir gün onlar su içiyordu, bir gün deve su içiyordu. İşte bir türlü bunu hazmedemediler. Dediler ki biz deveyi öldürelim ki e, kurtulalım. Daha önce Hazreti Salih bunları tekrar ve tekrar uyarmıştı. Bakın bu mucizedir. Sakın buna ilişmeyin, buna zarar vermeyin. Zarar verdiğiniz zaman helak olacaksınız demesine rağmen maalesef bu kötülüğü yapıyorlar. Fekale lehum, onlara dedi Resulullahi, Allah'ın Resulü Hazreti Salih. Nâkatallahi, Allah'ın nâkat demek deve demek. Nâkatallahi ve suqyâhe, yani zeru nâkatallahi, Allah'ın şu devesine ilişmeyin. Ve suqyâhe, onun suyuna da ilişmeyin. Zeru ihzeru nâkatallahi ve suqyâhe, Allah'ın devesini bırakın ve onun o su hakkına ne yapmayın? İlişmeyin dedi. Fekezzebuhu, onu yalanladılar. Feakaruhe, onu kestiler. Akara demek kesmek demek. Fedemdeme aleyhim rabbuhum bizembihim. Zem demek kötülüklerinden dolayı fedemdeme aleyhim rabbuhum. Allah onların tamamını ne yaptı? Azabın içine aldı. Demdeme aleyhim hepsi ne yaptı? Hepsini içine aldı. Yani o azabın içine tamamını aldı. O kavmin tamamını aldı. Neden? Bizembihim, kötülüklerinden dolayı. Fesevvâhe, ne yaptı? O onların arasını ne yaptı? Yüce Allah e, böyle ayrım yapmadı. Azap konusunda ayrım yapmadı. Yani hepsine eşit davrandı. Yani büyük küçük herkesi Yüce Allah bu azabın içine aldı. Fesevvâhe. Evet.
Sevve demek yani eşit manasındadır. Sevve beynehum yani onların tamamını içine aldı. Büyük, küçük herkesi içine aldı o azabın. Yüce Allah'ın zaten kaydı ve kuralıdır. Azap geldiği zaman herkesi içine alır. Daha doğru, daha sonra iyiler varsa, masumlar varsa tabii ki onlar amellerine göre haşrolunur. Ve la yehâfu ukbâhâ. Allah Celle Celaluhu bu sonuçtan çekinmedi. Yani tabii ki Yüce Allah'tır. Her şey onun elindedir. Çekinmedi, tereddüt etmedi ve gereğini yaptı. Evet. Fesevve dediğimiz gibi eşitledi onları. Azapta eşitledi. Hani diyor ya Yüce Rabbim وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Belirli kişilere isabet etmeyen fitneden, beladan koruyun. Evet, burada buradan da anlaşılıyor ki bazen bakın bir edepsiz yüzünden koca bir topluluk ceza görebiliyor. Neden? Çünkü o topluluk o kötülüğe göz yumduğundan dolayı onlar da azabı hak ediyorlar. Onun için zulme rıza göstermek zulümdür. Yüce Rabbim cümlemizi hakkı hak görüp hakka tabi olmayı, kötülüğü, zulmü, kötülük, zulüm görüp ondan sakınmayı nasip etsin. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.